Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda yani ilk tarihinden beri en çok istenen herhalde videoyla karşınızdayım. Sonunda çekebildiğim için ben de çok mutluyum. Bu konu hakkında daha konuştuğum bence bir sürü videom olacaktır. Ama çok geciktirmek istemedim. Çünkü her videomun altında zaten şu anda da başlıktan anladığınız gibi TYT matematiği nasıl geliştirebilirim, sen nasıl net arttırdın gibi sorular geliyordu. Ben de artık bu videoda dedim ki tamam, oturalım ve bunun hakkında konuşalım. Bunun hakkında bir sohbet edelim dedim sonunda. Umarım çektiğim için mutlusunuzdur ve bana çok kızgın değilsinizdir. Birkaç sinirli yorum da aldım. İşte yeter artık çekmeyecek misin falan diye. Buradayım dostlarım, çekiyorum. Şimdi öncelikle ben biraz kendi serüvenimi anlatmaya başlamak istiyorum. Ben ilk denememe 11. sınıfa ilk geçtiğim yaz, yani işte bu yılın Eylül ayında girdim. Okulumuz bizim bir hafta önce başladı ve deneme haftası yaptık. Bir hafta boyunca full gittik ve her sabah deneme olduk. Sonrasında da soru çözümü oldu. Yani kimse soru çözmüyordu bu arada denemeden sonra, onu bir konuşalım da yani başta. Neyse, denememize giriyorduk. İlk başta denemeye girdiğimde çok büyük hayallerle girmiştim. Yani beni izleyen şu an büyük ihtimal hiçbir 9-10 kadar ya da 8 falan da yani hiç sizin kadar bilinçli bir öğrenci değilmişim. Aslında öyle olduğumu da düşünüyordum. Ama çok iyi geçeceğini düşünüyorum. Yani 120 soru var. Hani girdiğim ilk denemede 80 net falan yaparım diye düşünmüştüm. Şu an bunu söylediğimde çok cringe olduğunun farkındayım ve çok saçma salak bir özgüven olduğunun farkındayım ama o an öyle düşünüyordum. Sonra ben ilk denememde sanırım 53 ya da 52 net yaptım. Ve yani o an dünyam başıma yıkıldı. 52-53 netin dağılımında matematiğin yeri, ilk denememde 8 netim vardı matematikten. 11 soru işaretlemiştim ve 8 netim vardı. Ya gerçekten dünyam başıma yıkılmış gibi hissettim. Çok uzun süre bunun hakkında ağladım. Ya bütün öğretmenlerim beni teselli etmeye çalışıyor. Hani 52 iyi bir başlangıç falan, ailem de öyle şeyler söylemeye çalışıyor ama asla beni susturamıyorlar yani. Özellikle matematik için konuşuyorum. 8 yani. Daha sonrasında da o hafta içinde en yüksek yaptığım matematik netim 11'di. Yani ben aslında net olarak böyle bir 8-11 ile yıla başladım. Şu an Mart ayındayız ve kaç ay geçmiş oluyor bakalım. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. 6 ayda ben ki hani 11. sınıf devam ettiği için inanılmaz TYT çalışamıyorum zaten. Ama bu 6 ayda şu an artık 24-25 net yapıyorum. Yani kaç net arttırmış oluyorum? Şu an TYT matematiğim iptal olacak hesaplarken. 17 net arttırdım. Kolay olmadı. Yani açıkçası ben yine o bilinçli pek olmadığım dönemlerde net arttırmanın bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Ama hani sürekli siz sorarken en son mesela 26, yo 28'e kadar çıkmışlığım var. Hiç 30'u görmedim. En yüksek 28 yaptım bu zamana kadar dediğim gibi.
Ve hani ben bunu sizinle paylaştıkça siz de nasıl arttırdığımı normal olarak merak ediyor oldunuz. Ben de hani birileri şuydum bu oldum dediklerinde diyorum ki dur ve bana taktiklerini söyle. Çünkü bazen böyle bu konuda özellikle net arttırma konusunda bir çıkmaza girebiliyoruz. Çünkü o kadar garip artıyorlar ki size şöyle söyleyeyim. Genel TYT olarak çok uzun süre 60'larda gittim. Çok uzun süre gerçekten 60'larda gittim. Hatta 50'lerden gittim. 60'lara çıktım ve hiçbir zaman 60'ın üstüne çıkamadım. Yani 60 derken 70'e çıkamadım. Hep böyle 65'te 68'de seyretti. Ben küstüm. Bir ay boyunca hiç deneme çözmedim. Keşke çözseydim. Yani çok büyük hata. Neyse sonra bir ayın sonunda bir deneme çözdüm. Bir baktım 75-76 yapıyorum. Nasıl ya falan dedim. Hani gerçekten bunu bana da söylerlerdi ve inanmazdım ama öyle oluyor. Emek veriyorsunuz tabii ki ama o sonra bir anda artıyor. Yani öyle birkaç ilk baştaki emeklerinizle artmıyor. Üstüne koya koya ve bir anda o gelişmeyi görüyorsunuz. Gelişme görmek tabii ki motive edici ama zaten önemli olan onu hayal edip aslında motive olmak. Çünkü baştan olmayınca zaten gelişmesi hiçbir zaman olmuyor. Neyse benim serüvenim dediğim gibi bu şekilde. 17 net arttırmış biri olarak yani bu videoyu çekiyorum. Bazen bana çünkü işte daha sınava girmeden hani nasıl böyle videolar çekiyorsun falan diyorsunuz ama ben zaten sadece kendi görüşlerimden bahsediyorum. Aslında nesnel bilgiler olmuyor zaten bu videolarda. Şimdi ben TYT matematik için en önemli şeyin ilk böyle birinci olarak gördüğüm şeyin örüntü soruları olduğunu düşünüyorum. Hayattaki çözmekten en nefret ettiğim şey örüntü soruları bu arada benim. Ama mecburen çözmek zorunda kalıyoruz. Çünkü bir önceki videomda da söyledim ama düz düşünmemizi istemiyorlar artık. Artık hani biraz alengirli sorular var. Sonuna herkesin tahmin edemeyeceği örüntüler veriliyor mesela. Kuralını çözemiyorsunuz çoğu zaman. Ben çıldırmıştım yani. Hani iki tane örüntü vardı mesela bir soruda. Üsttekini çözdüm. Alttakini çözemedim diye soru gitti. Yani çok bilmiyorum, karışık şeyler oluyor. Biraz düşünmemiz gerekiyor artık. Eskiden mesela atıyorum 40 soru var. 20 tanesi problem gibi bir istatistik çıkarılabiliyordu. Ama artık bu da çıkarılamıyor. Çünkü atıyorum üslü sayılar konusu. Üslü sayı sorarken dahi problemde soruyor. Yani artık neredeyse 40 soruda 40 problem çözmemiz gerekiyor. Problemin önemi çok büyük. Ama zaten düşünebilen herkes problemi de yapmış oluyor. Bu işin aslında en kötü yanı bunun bir formülünün olmaması. Tabii ki belli başlı böyle temel problem çözerken de kullanılan formüller var. Ama çoğu zaman formülsüz bir şekilde sadece o anki modunuza, beyninizin açıklığına ve ruh halinize göre soruyu çözüyorsunuz ya da çözmüyorsunuz. Benim gördüğüm hani en büyük sıkıntı bu. Yani formül olsa da yine karışık olabilir ama sadece sizin düşünmeniz gerekmesi bir tık zor oluyor. Yorum soruları çok var. Çift tek soruları var. Negatif pozitif soruları var. Negatif pozitif bir nebze ama çift tek sorularını ocağa kadar falan yapamadım ay olarak. Yapamadım. Artık falan böyle yavaş yavaş yapabiliyorum. Çok saçmaydı. Yani hep net kaçırıyordum çift tek sorularında.
Yok, garip bir olaydı gerçekten. Aslında geri kalan bütün TYT için böyle. Yani düşünmemiz gerekiyor. Fen dersleri öyle çok yoruma dayalı oldu. Ama dediğim gibi bu videoda biraz matematik özelinde konuştuğum için onun hakkında bir şeyler söylüyorum yani. Bir de bence benim hesap makinesi kullanmayı bırakmam bana çok yardımcı oldu. Çünkü işlem hataları çok fazla yapılabiliyor. O an gözünüzden kaçabiliyor. Çünkü stresli bir şekilde hızlı hızlı çözmeye çalışıyorsunuz. Yani çok normal zaten bunun yaşanması. Ben mesela kimyada özellikle hala bazen yapıyorum bunu, itiraf etmem gerekirse. Yine bazen matematikte bile diyorum ki zaten ben bu soru mantığını anladım. Zaten hani okey çözüldü her şey. O yüzden hani direkt hesap makinesiyle yapıp işaretlemeye gidiyordu elim sürekli. Eğer yapıyorsanız çok kötü bir alışkanlık. Kurtulması çok zor oluyor. Biliyorum pek amelelik yapmak istemiyor olabiliyoruz ama sınavda yapacağız. O zamana kadar yapmayınca sınavda karşınıza çıktığında bir bakıyorsun hani işlem yeteneğin sıfıra düşmüş. <laughs> Yapamıyorsun. Yani çok salak salak sorularda bile işlemden kaçırdığım oluyor. O yüzden bunu tamamen bıraktım. Sonrasında söyleyebileceğim şey ise bol bol soru çözmek. Bu zaten hani yeni bir bilgi, of çığır açan bir öneri değil. Ama sadece ben de bu konu hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. TYT matematikte ben konu dinlemenin çok elzem bir şey olduğuna inanmıyorum. Tabii ki bilmediğiniz kurallar olabilir ve o kurallar için işte konu dinleyebilirsiniz, özet çıkarabilirsiniz. Ama bence matematiğin olayı gerçekten soru çözmek. Biri size üslü sayıların kurallarını öğrettiğinde ve üslü sayıların bütün kurallarını yalayıp yuttuğunuzda, çok bunu özür dileyerek söylüyorum. Çok üzgünüm bu konuda ama üslü sayıların bütün sorularını yapabiliyor hale gelmeyeceksiniz. Çünkü dediğim gibi biraz düşünmek gerekiyor. Kendimizi çok konu bazlı odakladığımızda, işte kuralları bilmeliyim falan diye odakladığımızda ne yazık ki düşünmeyi arka plana atmış oluyoruz. Bu da netlerimizin artmamasına sebep oluyor. Yani çok soru çözmek gerekiyor. Bence hatta konuyu sorudan öğrenmek gerekiyor. Yani bir problemin evet bir kalıp bir formül olabilir. Ama siz önce onu bir kendiniz deneyin. Çünkü problemlerin özellikle bir sürü çözüm yolu var. Sen başka yerden görürsün, öğretmenin bambaşka yerden görür, başka arkadaşın bambaşka yerden görür. O yüzden ben herkesin soruyla cebelleşmesini çok öneriyorum. Ayrıca yapamadığımız sorular tabii ki olacak ama uğraşmadığımız soru olmaması gerekiyor. Yani ben bir soruyla bir saat boyunca uğraştığımı biliyorum. Tabii ki bu sınavda mümkünatı yok. Yani yapamıyorsak o anda geçmemiz gerekiyor. Ama normal evdeki çalışmalarınızda hemen pes etmememiz gerekiyor. Yani çünkü bir soruyu atıyorum işte öğretmene attınız. O size işte çözümünü attı ve öğrendiniz. Bu çok güzel bir şey. Asla kötü olduğunu söylemiyorum. Ama kendiniz çözüp uğraştığınızda belki 2 saat boyunca uğraşıp ama sonunda çözdüğünüzde onun çözümünü unutmazsınız. Yani kendimizin çaba göstermesi ve işte Kazıması bir şeyleri çok daha kalıcı öğrenmeyi sağlıyor birinin anlatmasındansa. Ama tabii ki belki bir gün bile uğraşsanız çözemeyeceğimiz sorular olacak. Hatta çok olacak. Onları tabii ki dinlememiz gerekiyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Son sorulara doğru geometri soruları geliyor ve biz tam bıkmış oluyorken geometri yapmamız gerekiyor. Çok uzun süreler boyunca geometriye bakmamakla çok büyük hatalar ettim. Genellikle benim girdiğim denemelerde böyle 8 tane falan geometri sorusu çıkıyor. Analitikle falan beraber işte 8 tane çıkıyor. 2 tanesi falan gerçekten basit oluyor. Yani üçgende açı falan çıkıyor. Yani Z kuralıyla, U kuralıyla ya da işte bir dikme indirerek bir şekilde hani çabucak çözebileceğimiz sorular oluyor. Haricinde birkaç tanesi çok düşünmeye dayalı oluyor. Birkaç tanesi zor oluyor. Onlara bir şey demiyorum. Geometri benim çok iyi değil. Bu konuda asla iddialı değilim. Ama geometri netimi de 0'dan 4'e çıkardım. Geometri de aslında biraz soru çözme işi ama bence TYT matematik kadar da değil. Çünkü onun kurallarını bilmeden ne kadar cebelleşseniz de başka bir yoldan evet görebilirsiniz. Ama yine bir kuralı biliyor ve ona tutunuyor olmanız gerekiyor. O yüzden geometride konu dinlemek de çok önemli. Not çıkarmak da çok önemli. Hatta bence konu dinlemekten çok böyle hani özet özet küçük böyle kağıtlara geometri notlarınızı alıp yani kuralları böyle ufak ufak yazıp duvarınıza yapıştırsanız ve her seferinde onu görseniz o kadar faydalı olur ki. Çünkü kuralı biraz görsel olarak bilmek lazım. Çünkü soruda her şey önünüzde somut bir şekilde olmuş olacak. Ve konu dinlemek belki bu noktada zaman kaybı olabilir. O yüzden sadece kuralı bilmeniz zaten size yetecek. Kuralın mantığını öğrenmek çok önemli. Bunu her derste böyle olduğunu düşünüyorum. Yani kimyanın bir formülünün, fiziğinin bir formülünün, matematiğin bir formülünde bu formülün nereden geldiğini bilirseniz eğer o geldiği yeri hatırlayıp formülü kendiniz çıkarabilirsiniz. Mesela fizikte hareket problemlerinde ben her zaman bunu yapıyorum. Grafiği çiziyorum ve oradan bir şekilde formülü kendim çıkarıyorum. Çünkü o kadar çok formül var ki ezberlememiz gereken. Yani hepsini aklımızda tutmamız imkansız. O yüzden bir şekilde bir şeyleri artık mantığımıza oturtuyor olmamız lazım. Böyle bulmaca gibi hani tik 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 yani böyle stratejileri kurmamız lazım beynimizde. Çünkü dediğim gibi diğer türlü formülleri hatırlamamız gerçekten olanaksız. Özellikle geometride hani bir üçgenin 100 tane kuralı var. Bir dörtgenin 100 tane kuralı var. Mümkünatı yok hepsini ezberlemenin. Ama nereden geldiğini işte bilirsek biraz oradan çıkarmamız daha kolay oluyor açıkçası. Ben şimdi bugün buraya tabii ki kaynak önerisiyle de geldim. Burada bakın iki tane kaynağım var. Günlük vloglarımda da göreceğiniz kaynaklar olacak zaten. İkisi de Metin Yayınları'nın. Biri geometrisi bu şekilde. TYT, AYT konularının ikisini birden barındırıyor. Diğeri de TYT Matematik. Bayağı kalın bir kitap, şöyle göstereyim ve sayfaları kaliteli. Yasemin Eyit takipçisiyseniz eğer Sayfaların beyazlığına ve boşluğuna ne kadar önem verdiğimi çok iyi biliyorsunuzdur. O yüzden ilk işim bunu göstermek. <laughs> Bakın yeteri kadar çözmek için yer var. Zaten çözmeye başladım. Ve gerçekten çözmesi keyifli bir kitap. Öneriyorum kesinlikle. Öncelikle böyle bir öğrenme testleri var. Orada böyle bir daha temel sorular var. Daha sonra işte pekiştirme testleri var. Bir tık zor diyebilirim. Yani böyle ortadan zora gibi. Daha böyle biraz artık düşünmeyi içine katan. Daha sonrasında da üniversiteliyim adında testleri var. Bence bu arada testin adı da motive ediyor. O testte de daha böyle artık işte gerçekten tamamıyla düşünmeniz gereken sorular var. Zaten o teste geçtiğinizde bir an böyle duruyorsunuz, ne falan oluyorsunuz. Ama sonrasında konuyu eğer iyi anlamışsanız akıyor zaten. Bazı konularında da fark yaratıyorum diye testleri var. Zor, tabii ki zor ama adı üstünde. Yani bu soruları çözen gerçekten hani her kitapta bulunmayan ve işte her kaynakta bulamayacağınız sorular olduğu için gerçekten bunları çözen bir tık aslında öne geçmiş oluyor. Aynısının, yani bu test mantığının aynısı zaten geometri kitabında da mevcut. Yine size sayfa beyazlığını ve renkliliğini göstereyim. Renkli olması da çok önemli zaten. Daha böyle çözesiniz gelebilir. Full zaten yeni nesil sorularla kaplı. Ben de denemesi falan da var biliyorsunuz zaten, düzenli olarak denemesini de çözüyorum. Soruların yeni nesil olması çok önemli. Yani her zaman buna dikkat etmenizi çok öneririm. Çünkü YGS'de çıkmış sorularla TYT matematikte çıkacak soruların arası inanılmaz uçurum bir fark. Çünkü YGS matematikte en az iki tane sadece işlem, dümdüz rasyonel sayılarda işlem çıkıyor. Ama şu an artık bizim TYT matematiğin en kolay denemesinde bile direkt böyle rasyonel sayılarda işlem çıkmıyor. Onu da böyle şekillendiriyor. Onu da bir şey yapıyor. Yani alıyor, bilmiyorum yani böyle döndürüyor, çeviriyor, bir şeyler yapıyor yani sürekli. Siz de zaten farkındasınızdır bunun. Örüntüyü de mesela yuvarlaklarla örüntü yapmıyor da küp yapıyor. Küpün köşesine koyuyor. Böyle başka bazen mesela kağıt katlıyor, deliyor. Kaç delik olacağını falan soruyor. Bu aynı soru çok denemede çıktı ve denemesinde de gördüm. Metin Yayınları'nın denemesinde de gördüm. Kanser bir soru gerçekten. Ama çıkıyor yani, düşünmemiz gerekiyor mecburen. Bu videonun star kelimesi de düşünmemiz gerekiyor galiba. Çünkü benim de en çok sıkıntı yaşadığım yer bu. Beynimi <laughs> kullanmam zorlaşıyor yani, bilmiyorum. 40 soru da hani böyle gitgide modunuz düşüyor gibi oluyor ama bu kitabın işte sevdiğim yanı da o. Çok renkli olduğu için ve işte bembeyaz sayfası olduğu için haricinde böyle sayfaları da kalın yani, böyle ince değil. Kalitesiz gözükmüyor. O yüzden hani çok bıktırmadan sizi, sıkmadan böyle çözebiliyorsunuz kitabı. Son olarak önermek istediğim şey de TYT matematik çözmeyi rutin haline getirmeniz. Yani sizden bunu isteyeceğim aslında. Yani günde en az artık Bence biz 12'ye geçtik bu arada. <laughs> Bence değil, bu böyle oldu. O yüzden bence bir 40 soru falan günlük rutininizde TYT matematiği eklemeniz gerekiyor. Çünkü çok emek istiyor. Çözmedikçe ve aynı zamanda ben nankör olduğunu da düşünüyorum. Çözmeye çözmeye unutuluyor. Nankörlüğünü bir yana koydum. Hani yükselmesi için de çok uzun süre ona emek vermeniz gerekiyor. Biraz böyle nazlı bir ders olduğunu düşünüyorum. Ama sonucu çok güzel. Yapabildiğinizi gördükçe zaten çok daha fazla yapmak isteyeceksiniz. Bundan eminim ve buna kefilim. Öyle bir net bile arttığını görseniz, ah demek ki artıyor diyorsunuz. O yüzden hani bunu hissetmek ve kendinizi daha da çabuk kolay motive edebilmek için çalışmak lazım açıkçası. Her ders için böyle. Ben yine bir şeyler denedikçe, belki daha da arttırdıkça umarım inşallah, videosunu çekiyor ve önerilerimi size veriyor olacağım. Yani hiçbir emeğin boşa gideceğini düşünmüyorum. Er ya da geç emek verdiğiniz şeyin karşılığını alacaksınız. Alacağız. Hep beraber istediğimiz yerlere geleceğiz. Ben bana, size, bize inanıyorum, hepimize. Sizi seviyorum. Video beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdaki kırmızı butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.